Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz kardeşlerim, akşamınız hayır olsun. Allahu Zülcelal'in lütfu keremine hamdü senalar olsun ki bizleri bu dergaha getirdi. Bizleri kendi dostlarıyla, aşıklarıyla tanışmayı, görmeyi, onların sözünde, sohbetinde bulunmayı bizlere Rabbim nasip eyledi. İsmim Şerif Ali ee, kardeşlerim, uzak yakın bizleri tanıyan tanımayan kardeşlerimiz var. Birazcık kendimden bahsederek bu videoma başlamak istiyorum. İsmim Şerif Ali, Bursa'da Sultanımız Şeyh Seyyid Osman Mürteza Efendimizin hangahında, dergahında, Geylani İrfan Ocağı dergahında ikamet ediyoruz. Tekkemizde kalıyoruz. Rabbimizin lütfu keremine hamdü senalar olsun daimi olarak. Ee, inşallah bizleri buradan ayırmasın. Burada Bursa'da Uludağ Üniversitesi'nde okulumuza devam ediyoruz. Ee, elhamdülillah çok büyük bir hazineye, e, Rabbimizin lütfu keremine e, mazhar olduk. Şeyhimizin sözünden, sohbetinden istifade ediyoruz. Onun dizinin dibinde e, maddi ve manevi eğitimimize, terbiyemize devam ediyoruz. E, bugün bu videomuzda da bu e, yine okumalarımıza devam edeceğiz, derslerimize. Sultanımız Şeyh Seyyid Muhammed Efendi babamız, Şeyhimiz Seyyid Osman Mürteza Efendimizin, Şeyhimiz Seyyid Osman Mürteza Efendimizin hem babası hem de mürşidi olan büyük bir alim, Kadiri tarikatının mürşidi, ee, Sultanımız Şeyh Seyyid Muhammed Efendi babamızın Tasavvufta Aşkın Miracı isimli bu eserinden sizlere okumalar yapacağız inşallah. Başlayacağız. Hacimli bir eserdir kendisi. Ee, bölüm bölüm, bahis bahis oluş, bahislerden oluşuyor. Aşkı anlatıyor. Aşkın bu aleme nasıl geldiğini anlatıyor. Aşkın kaynağı olan Allah Resulü Efendimiz'i bizlere anlatıyor. Kulun Allah aşkıyla nasıl miraç edeceğini anlatıyor. Her bir e, mukaddimesinde de okuyacağım inşallah. Birazdan sizlere bahsedeceğim. Biraz e, şeyhimizin kendi sözleriyle bu kitabı, eseri anlatmış. Biz ne kadar anlatmaya, ifade etmeye çalışsak da e, aciz kalacağız. Rabbim aşkını bizlere versin, muhabbetini bizlere versin inşallah. Her daim Sultanımız Şeyh Seyyid Muhammed Efendi babamız bu eserlerini okumamızı, mütalaa etmemizi bizlere tavsiye ederdi hayatındayken, sağlığındayken. Rabbim mekanını cennet eylesin, bizlere şefaatçi eylesin. Dünyasını değiştirdi. Sofular için ölüm yoktur. Sofular bir beldeden bir beldeye göç ederler dedi. Yunus Emre Hazretlerinin dediği gibi ölen hayvan imiş, aşıklar için ölüm yok.
Ee, bu dünyasını değiştirdi. Rabbim nimmetini ve bereketini üzerimizden eksik eylemesin. Bizler de e, bu eserlerinden okuyarak Efendi babamızı anlamaya, onun yolundan gitmeye gayret edeceğiz inşallah. Şeyhimiz Seyyid Osman Mürteza Efendimiz bizlere her daim tavsiye ediyor bu eserleri okumamızı. Bizatihi e, Sultanımızın bu eserlerinden okuduğumuz vakit Pirimiz Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretlerinden onun manevi ilmini tadarak, e, zaten okuyan kardeşlerimiz biliyor bu kitaplarımızın e, önemini. Yine e, sözümüzde fazla da uzatmayalım. Biz kendi sözlerimizde ne kadar anlatmaya çalışsak da aciz kalırız. Çünkü e, çok e, mükemmel bir eser, e, kemalatın e, zirvesi bir eser. E, İnşallah Rabbim hakkıyla e, bu eserden istifade edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Mukaddimesini e, şeyhimizin kendi efendi babamızın e, kendi e, sözleriyle kitabımıza başlayalım inşallah. Esirgeyen ve bağışlayan, kullarına çokça ikram eden, kendile, kendilerine yönelenleri hidayete sevk eden, daim ve gerçek vücudun sahibi olan Allahu Teala Hazretlerine hamdolsun. Müttakilerin imamı, aşkı ve sevdayı getiren, tüm varlık alemine hidayet ve rahmet olan velayet semasının güneşi ve nübüvvet yolunun hatemi Peygamberimiz Efendimiz'e salatu selam olsun. Peygamberimiz varlık aleminin güneşidir. Daima Allah iledir ve ondan aldığı feyzi ve ilhamı yansıtır. Tüm enbiya ve evliya böylece ondan istifade eder. Aşkın sebebi ve illeti Habibullah'tır. Tüm mevcudat ilahi aşkın cezbesi ile deveran eder. Aşk yolunu o çizmiş, aşkı ve sevdayı o getirmiştir. Tüm enbiyanın ona ümmet olması da bu sebeptendir. Ee, şeyhimiz bize burada bu aşk dediğimiz Allah aşkının sebebinin Allah Resulü Efendimiz olduğunu ve aşkı da bu aleme getiren Allah Resulü Efendimiz olduğunu, Habibullah, Allah Resulü Efendimiz'e Allahu Zülcelal Habibim demiş. Ee, aşkın ve sevdanın kaynağı, muhabbetin kaynağı, Allah aşkının kaynağı Allah Resulü Efendimiz'dir. Evliyalar vesilesiyle de bizlere günümüze kadar Allah Resulü Efendimiz'in o reyhası, aşkı bizlere erişiyor. Elhamdülillah.
Rabbimizin bir lütfu olarak ortaya konan bu eser, aşk kapısını aralar, aşk ve aşıkların yolunu ortaya koyar. Efendi babamız bu cümlesinde de bizlere bu eserin, Aşkın Miracı isimli bu eserin e, amacını, gayesini bizlere anlatıyor. Bu eser aşk kapısını aralar ve aşk e, ve aşıkların yolunu ortaya koyar. Eğer aşkı arıyor isek bu kapıdan geçmemiz lazım. Evliyanın bu lütuflu sözlerini işitmemiz, üzerine mütalaa etmemiz lazım. Tasavvuf yolunun inceliklerini, Peygamber Efendimizin sünnetini, İslamiyet'in hükümlerini, velilerin hallerini ve saliklerin edeplerini ihtiva eder. Aşk ile varlık arasındaki bağı gösterir ve varlığın aşk ile nasıl miraç ettiğini bizlere anlatır. Her devirde hakikati Muhammediye'nin tercümanı olan bir Gavsul Azam bulunur. Bütün veliler de ayın güneşin nurunu yansıttığı gibi onun nurunu ve aşkını yansıtır. Hakk'ın kelamı böylece beşeriyet alemine ulaşır, gönülleri diriltir, nefisleri fena kılar. İlahi muhabbet ile nuzul eden varlık böylece ilahi cezbe ile tekrar uruc eder, yükselir. İşte bizler bu dünyaya geldik. Allah-u Zülcelal bu ruhları bu dünyaya e, ilahi muhabbet ile gönderiyor ve tekrar ilahi cezbe aşk ile uruc ettiriyor. E, namaz müminin miracıdır deriz. Miraca, namaza duran kişi hakkıyla, Allah aşkıyla, muhabbetiyle durduğu vakit Allahu Teala'nın huzuruna çıkmıştır. Onunla e, konuşmuştur, miraç etmiştir. Allah Resulü Efendimizin miracı gibi. İşte bu Allah aşkının kişide olmasıyla mümkündür. Aşksız, tatsız, kuru bir ibadet kişiye bedenen külfetten, yükten bir şey değildir. Rabbim bizleri muhafaza bundan muhafaza eylesin. Sultanımız Şeyh Seyyid Muhammed Efendi babamız burada geçtiği gibi e, her devirde hakikati Muhammediye'nin tercümanı olan bir Gavsul Azam. İşte Efendi babamız öyle bir şahsiyetti. Hakikati Muhammediye'yi bizlere anlatan, aşkı ve sevdayı bizlere anlatan büyük bir Gavsul Azam idi. İşte her devirde böyle büyük bir veli, evliya bulunur. Diğer veliler de ondan aldıkları nuru insanlara aydınlatır, insanlara yansıtır. Nasıl? Bir güneş vardır, bir ay vardır. Ama aydan da bize bir ışık gelir. Ama ay ışığını güneşten alır.
Bu eser hakikat ve mana denizi ile şeriat ve edep denizi arasında bulunan bir berzahtır. Her iki denizden de iman ve islam, islam cevherleri elde edilir. Nice edep ve ahlak incileri, mana ve latife mercanları devşirilir. Kur'an-ı Azimüşşan'da Allahu Zülcelal buyuruyor. Maracel Bahreyn, iki deniz. İki denizin birbirine karışmadığını ve o denizden de incilerin, mercanların devşirildiğini. İşte o aşk denizidir kardeşlerim. Bu elimizdeki eser Sultanımız Şeyh Seyyid Muhammed Efendi babamızın bu aşkın miracı eseri ise bu hakikat ve mana denizi ile, aşk denizi ile şeriat ve edep denizi arasındaki bulunan bir berzahtır. Bu eserden mütalaa ederek bu inci ve mercanları inşallah devşirmeye, anlamaya çalışacağız inşallah. Bir hadisi şerifte şöyle buyrulur. Mahlukat Allah'ın iyalidir, ailesidir. Allah'ın kulları arasında en sevdiği kimse ailesine faydalı olandır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ben sizlerin babası hükmündeyim buyurmuştur. Hakikat yolunun saliklerinin babası hükmünde olan mürşitler Allah'tan aldıkları ilhamı halka dağıtan ve Yüce Hakk'ın esma ve sıfatlarının mazharı olan insanı kamillerdir. Hakk'ın kelamının tercümanı olan veliler halleri, edepleri ve sözleri ile halkı hidayete davet eylerler. Onların vücutları zikir, sohbetleri şifadır. Onlara uyan kimseler daima hidayet üzere kalırlar. Hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Amellerin en hayırlısı mümin kimseye mutluluk ve huzur veren, vermektir. Buyurmuş Allah Resulü Efendimiz. Allahu, Allah dostları kimdir diye sorulduğunda yine başka bir hadis-i şerifte Allah Resulü Efendimiz'e görüldüğünde Allah'ı akla getiren kimselerdir. Efendi babamız da burada diyor ki onların vücutları zikirdir. Zikir yine Efendi babamızın başka bir sözünde zikir kişinin kendisini Allah ile beraber olduğunu bilmesi ve Allah'ın huzurunda bulunduğunu bilmesi. Allah ile bir münasebet olması, bu bilince erişmesi. İşte görüldüğünde Allah'ı akla getiren, konuşulduğunda Allah'ı akla getiren kişiler Allah'ın veli kullarıdır. Bizleri hidayete ve güzelliklere Allah'a sevk eden mümtaz şahsiyetler.
İşte Allah dostlarının en büyük özelliğinden biri, onlar görüldüğü zaman insanların içi, kalpleri huzur ile dolar, mutlu olurlar, neşe bulurlar, neşve bulurlar, İslam'ın tadını, lezzetini duyarlar. Elhamdülillah. Bu kitabın her bölümü gönülleri açan birer anahtardır. Bu aşk ve muhabbet, bizler Allah'ı, Rabbimizi nerede bulacağız? Rabbimiz hiçbir yere, mekana, zamana sığmamış ama mümin kulunun kalbine sığmış. İşte bu kitabın her bölümü gönülleri açan bir anahtardır. Bu kitap ile Şeyhimiz Efendi Babamızın bu sözleriyle Rabbimiz e, lütfu ihsanı ile inşallah bizlere Rabbim lütfeylesin, gönüllerimizi açalım. Her bir bu kitabın her bu kitabın her bir bölümü nice büyük hakikatlerin içinde seyran ettiği bir ummandır. İnşallah bu kitaba dalalım, bu hakikatleri devşirelim. Okuyanı çokça düşündüren, tefekkür ile, tefekkür ile dolduran bölümleri ihtiva eder. Yıllar öncesinde bu eserimizi e, okumakla, e, Efendi Babamız ile tanışmakla şerefyab olduk. Rabbim bizleri şereflendirdi bu dünyada. E, bizler bu kitabı, eseri elimize aldık. Dedim normal bir roman ne zaman ne kadar okuyoruz? İki haftada, üç haftada, belki bir buçuk iki haftada okur bitiririm dedim. Ama yıllar oldu. Halen bitirdik mi bitiremedik. Bir bölüm okuyoruz. Üzerine e, onlarca eser yazılacak e, derinlikte insanı tefekküre e, sevk eden nice hakikatler ile dolu bir eser. İnşallah bir bahiste okuyalım. Bugün mukaddimemizle bir birinci bölümümüzde okuyalım. Bu dersimizi tamam edelim inşallah. Birinci bahis, aşk bütün hastalıkların şifasıdır buyuruyor Efendi babamız. Hastalıklar dediğimiz zaman hem maddi anlamdaki hastalıklar aklımıza gelsin hem de manevi anlamdaki hastalıklar aklımıza gelsin. Aşk ise bunun, bu bütün hastalıkların şifasıdır. Hastalıklar cismani ve ruhani olmak üzere iki kısımdır. Aşk bunları iyileştiren rahmani bir tabiptir. Cismani hastalıklar genelde çok yiyip içmekten meydana gelir. İşte e, ilk önce cismani hastalıklara Allah aşkı nasıl bunlara tabip oluyor, bunları iyileştiriyor? Bunun sebebini söylüyor Efendi babamız. Cismani hastalıklar genelde çok yiyip içmekten meydana gelir. E, aşık kimse ise fazla yiyip içemez. Dolayısıyla bir pehrizde bulunur. Böylelikle aşığın bedeni zinde olur ve hastalıklardan kurtulur.
İşte kendimizde sorgulamamız lazım. Aşık mıyız, gafil miyiz, cahil miyiz? Çok yiyip içmelerinden. E, aşık kimse fazla yiyip içemez diyor efendi babamız. Yine şöyle denilmiştir diye bize aktarıyor. El beridetu ra'su kulli da'in vel hamiyeti ra'su kulli devain. Çok yemek hastalıkların başıdır. Az yemek pehriz ise şifanın başıdır buyurulmuş. Aşığın bedeni aşk ile hayat bulur, zinde olur. Bir yönden e, pehriz eder, az yer bedeni e, bedenen, madden sağlıklı olur. Aşk onu bu şekilde e, dünyevi hastalıklardan korur. Bir yönü de dünyevi maddi hastalıklardan kurtulmasının sebebi de şöyle aşkın. Aşığın bedeni aşk ile hayat bulur ve zinde olur. Bir örnek var. Kur'an-ı Azimüşşan'da Yusuf suresinde bize hep e, örnekleri getirilmiş güzel bir ahsenül kasas olan güzel bir kıssa olan Yusuf suresinde bu detaylıca anlatılıyor. Nitekim Züleyha ne zaman hasta olsa Yusuf'u görse sıhhat bulurdu ve ne zaman gam ve keder üzerine çökse onu görmek suretiyle mutlu ve şad olurdu. Zayıf halde ise vücuduna kuvvet gelirdi. Böyle de bir şey var. Şimdi insanın morali, psikolojisi bozuk olduğu zaman depresyonda, streste hiçbir şey yok ama hasta oluyor. İşte aşık kimsenin gönlünde bir neşe vardır. İslam'ın neşvesi vardır. Allah'ın aşkı ve muhabbeti vardır. Dünyanın gamından, kederinden, dünyanın gamını, kederini üzerinden atmıştır. Maşuğunu gördüğü zaman hiçbir şey umrunda değildir. Bedeni hasta dahi olsa o aşk ile zinde olur. Hayat bulur. Kuvvet bulur. Ruhani hastalıklara gelince bunlar kötü ahlak ve pis işlerdir buyurmuş efendi babamız. Allah Resulü Efendimizin bizleri men ettiği, Allah-u Zülcelal'in yasak ettiği haramlar, e, mekruhlar bunlardır. Bunların tamamıdır. Bunlar kötü ahlak ve pis işlerdir diye efendi babamız bizlere bunları toplamış. Ruhani hastalıkları. Aşk bu hastalıkların da tabibidir. Şöyle ki hadisi şerifte geçiyor. Allah Resulü Efendimiz şöyle buyuruyor. Hubbü't dünya ra'su kulli hatiaten ve hubbuke şey'i yu'mi ev yusimmu. Dünya sevgisi tüm hataların başıdır. Bir şeye karşı olan sevgin seni kör ve sağır eder. Yu'mi ev yusimmu. Kör ve sağır eder seni buyuruyor.
İşte tüm manevi hastalıkların sebebi dünya sevgisidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi, sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e dünya nedir diye soruldu, sorulmuş. O da şu şekilde e, şu şekilde cevaplamış. E, seni Rabbinden ayıran şeylerdir dünya. İşte dünya nedir? Dünya sevgisi manevi hastalıkların başı dedik. Ya yemeyeyim, içmeyeyim, evlenmeyeyim, işe gitmeyeyim, çalışmayayım, kendimi bir köşeye e, inzivaya çekeyim, dünyadan uzak kalayım dememiz doğru olmaz. Dünya sevgisi seni Rabbinden ayıran şeylerdir. İşte bizi Rabbimizden ayırıyorsa evlat sevgisi, iş sevgisi, aşk sevgisi, eş sevgisi, e, dünyanın türlü meşakkatleri üzerimize bizim, bizi Rabbimizden uzaklaştırıyorsa, bizi Rabbimizden uzaklaştıran e, veyahut da e, İslam'a hizmet ettiğimizi zannettiğimiz bir yol, İslam'a giden bir yol zannettiğimiz bir şey de olsa o da dünyadır. Rabbim bizleri bundan muhafaza eylesin. Rabbini seni Rabbinden ayıran şeylerdir dünya. Allahu Zülcelal Hazreti Musa'yı huzuruna davet eder. Ee, Musa Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'deki meşhur kıssaları var. Rabbimiz de e, ayeti kerimede Taha suresinde şu şekilde buyuruyor. Estağfirullah. Fa'la'na aleyke inneke bil vadil mukaddesi tuva. Nalınlarını çıkar. Sen mukaddes Tuva Vadisi'ndesin. Mukaddes Tuva Vadisi'ndesin. Nalınlarını çıkar. Yani buyurulmuştur ki diyor efendi babamız, ey Musa, ailen için olan üzüntünü ve kederini at, dünya ve ahiret sevgisini gönlünden çıkar. Çünkü bu mukaddes bir Tuva Vadisi, sen buraya bunlarla giremezsin. Ayakkabılarının nalınlarını çıkar diye ayetin zahirinde geçiyor ama işte bu kalbimizdeki sevgililerin, sevgi, sevgiler ve muhabbetler, ailenin için olan sevgiler, ailenin için olan üzüntüler, dünya için olan kederin, sıkıntın, stresin, İşte bu bunları at, ahiret ve dünya ve ahiret sevgisini gönlünden çıkar. Hatta ve hatta ahiretin sevgisini, cennetin sevgisini, cehennemin korkusunu, dünyanın sevgisi, bunları çıkar, at denilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyrulur. Şu şekilde: Et dünya haramun ala ehli ahire, el ahiret vel ahiretu haramun ala ehli dünya ve dünya vel ahiretu haramun ala ehlullah. Dünya ahiret ehline haramdır. Ahiret ise dünya ehline haramdır. Dünya ve ahiret ise ehlullah'a haramdır.
Aşık olanda böyle bir sevgi bulunmaz. Aşığın kalbinde maşuğun sevgisinden başka bir sevgi barınamaz. Hadis-i şerifte şöyle buyrulur. La yecma'al kibra me'al imane fi kalbi vahid. Bir kalpte la yecma'a kibra me'al imane fi kalbi vahid. Bir kalpte iman ile kibir cem olamaz, bir araya gelemez. Aşığın kalbinde Allah aşkından başka bir şey olmaz. Dünya sevgisi varsa, mal sevgisi varsa, dünyanın hırsları, üzüntüleri, kederleri varsa demek ki o yoktur. Nasıl ki iman olduğu zaman kalpte kibir olamayacağı gibi, kin olamayacağı gibi, şirk olamayacağı gibi, riya olamayacağı gibi, eğer bunlar varsa imanın olmadığına bu delalet eder. Rabbim bizleri bundan muhafaza eylesin inşallah. Hüdayi Teala sevgisiyle dünya sevgisinden ve muhabbetinden kurtulan aşıklar böylelikle tüm manevi hastalıklardan da selamete ererler. Allah-u Teala'nın, Hüdayi Teala'nın sevgisiyle dünya sevgisinden ve muhabbetinden, dünyanın gamından, kederinden, e, bu kötü ve pis iş olan manevi hastalıklardan kurtulurlar ve manevi bu şekilde selamete ererler buyuruyor Efendi babamız. Rabbim bizlere kendi aşkını, muhabbetini e, nasip eylesin. Maddi ve manevi hastalıklarımıza, gönüllerimize aşkı ile şifasını versin inşallah. Rabbim Efendi babamızdan iki cihanda e, Allah razı olsun. Mekanı cennet eylesin. Bizlere şefaatçi eylesin inşallah. Bizlere gösterdiği yolda onun izinden gidebilmeyi, bu aşkı talim edebilmeyi, Allah dostlarının yolunda, kapısında edeb ile hizmet edebilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Bu dergahımızda aşkı tahsil edebilmeyi, muhabbeti tahsil edebilmeyi, hizmet ile, edeb ile Allah-u Teala'nın katında bir e, makama, bir şerefe nail olabilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin inşallah. Yine kardeşlerim, bu birinci okumamız Aşkın Miracı, Tasavvufta Aşkın Miracı birinci okumamızı bu şekilde gerçekleştirdik. Mukaddimemizi den birazcık bahsettik. Bir de Efendi Babamızın bölümünden sizlere aktarmaya, tattırmaya çalıştık. Hatamız, kusurumuz olduysa affedin. Çünkü bunlar çok ağır ve çok hacimli, üzerine tefekküre sevk eden insan eserler. Aklımız kıt, tam olarak anlayamıyoruz. Hatamız ile, kusurumuz ile bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Bir hata, bir kusur, bir yanlış söz varsa o da bizdendir muhakkak ki.
Rabbim bizleri e, istikamet üzere adım atabilmeyi e, tevfikiyle, inayetiyle Rabbim bizlere yardım olsun, yardım eylesin inşallah. Allah'a emanet olun. Selametle kalın inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.